Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bugün kanalımızda Gözde Can var.
Ben bu arada daha dün izleyebildim. Daha, evet, dün başladım, bugün izleyebildim tamamını.
Gerçekten mi?
Onun için konsepte nasıl başladığını merak ediyorum ben. Ha, tamam, o ne, nasıl başladığım var hani şey açısından.
Evet.
Travmalarını nasıl normalleştirdin?
Bunu nasıl anlatmaya başladım ama tamam.
Aynen. Nasıl başladı? İlk bölüme hadi ben şunu çekeyim demeye nasıl girdin?
İlk bölüme nasıl başladım? Biz bir gün orada oturuyoruz, tamam mı? İşte benim bu travmalarım hakkında falan bir şey konuşuyoruz. Zaten herkes her şeyi biliyor. Bu milyonuncu dinleyişleri vesaire. En son Tutku bana böyle yaptı. Sen bunu niye TikTok'ta anlatmıyorsun dedi, <laughs> tamam mı? Ben de dedim ki hani yok be.
Gerçek bir menajer.
Seni seviyorum. Ben dedim ki yok be saçmalama falan, neden anlatayım işte tutmaz diye düşündüm. O dedi ki sen de salak mısın işte anlat, bundan başka tutacak şey mi var? İşte yüzyılın yalanı, yüzyılın aldatma hikayesi falan filan diye düşündük. Ben de ilk başta hayır dedim, aslında anlatmak istemiyordum. Ama biz birbirimiz için de böyle gülmek istediğimiz zaman bu konuyu anlatıyoruz. Komik çünkü. Bence komik bir aldatılma.
Bu komik bu arada, ben de güldüm.
Teşekkürler. Ondan sonra komik mi buldun?
Ha, komik.
Onlar Gözde'nin travmaları.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
Ondan sonra bir gün işte eve gittim. Bir şey sinirlendim herhalde. Rahmetli bana yazdı tekrardan sanırım. Böyle bir bana sinir geldi. Dedim ki bu dedim bu arsız durmayacak. Bir şekilde dedim ben bunu durdururum dedim. Bir anlatayım. Ve çok spontane gelişti. Yatakta yatıyordum, elime telefonu aldım. Bir anda konuşmaya başladım. Bir anda. Konuştum, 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 anlattım, anlattım. Hatta izlediysen kamera bir böyle gidiyor. Bir böyle gidiyor.
Evet, başını döndürdüysem özür dilerim filan yorum atmış.
Bir
TikTok'un yeni Güzin ablası sen misin?
Evet, bu arada TikTok'un yeni Güzin ablası olduğumu düşünüyorum. Neden? otuzdan tut yaş olarak on ikiye kadar bana yazıyorlar.
on ikide ne yaşıyor olabilirsiniz abi?
Hemen anlatayım. sekizinci sınıf bir kız. Tamam, sekizinci sınıfta daha ya da işte yedinci sınıfta olabilir, tam hatırlamıyorum. Bana mesaj attı, dedi ki abla ben bir çocuktan hoşlanıyordum. Çocuk da ben, benden hoşlandığını söyledi. Biz sevgili olduk diyor. Dedim ne kadar güzel hani böyle tatlı aşklar hadi, hadi bakalım falan böyle.
Tatlış. Hadi bakalım. El ele tutuşun.
Sonra kız dedi ki ama abla ben ona hak veriyorum bu arada neyse. Ama abla işte ben şimdi onu, onu sevdiğimi söyledim. O da bana beni sevdiğini söyleyince ben ondan soğudum dedi.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo.
Sonra dedi ki abla dedi nasıl ayrılacağım? Ben de işte dedi bir keresinde bunu çocuğa söyledim. Biz de de ayrıldık. Sonra çocuk bunu çok zorbalamış ve çocuk çok üzülmüş. Çocuğa da üzüldüm. Erkeklere de üzülüyorum. Sadece <laughs> kızlara üzülmüyorum.
Sonra dedi ben üzüldüğüm için ve ayrıldığımız için onu özleyip geri dönmek istedim diyor. Sonra bunlar tekrar barışıyor.
Sen bu kıza hak mı verdin şimdi?
Sonra kız tekrar soğuyor. Tekrar ayrılmak istiyor. Kız da bana dedi ki abla ne yapacağım?
Ben yirmi beş yaşındayım, böyle toksik ilişki yaşayamadım daha.
Düşün olan sekizinci sınıf.
Neler yaşamışlar.
Neler yaşadın ya? Döksene kendini bir. Duysun insanlar. Bak seni pür dikkat dinliyorlar.
Çok doğal bir şekilde ona dedim ki ablacığım bu böyle olmaz. Söyleyeceksin. Sonra dedim yoluna bakacaksın. Çocuğa diyeceksin ben seni istemiyorum. Şimdi çocuğa gidecek diyecek ki işte yok ara verelim yok onu yapalım. Dedim direkt resti çekeceksin arkana bile bakmayacaksın dedim. Tamam abla dedi. Bir gün sonra mesaj attı.
Uyguluyorlar bir de.
Tabii.
Çok başarılı abi. Ben bayağı zehirlenirim bu arada böyle bir güçle.
Diyorlar bana. Sen şu an nerede oturduğun farkında mısın?
Allah Allah ya.
Allah'ım. En son ayrılmışlardı. Sonra ne oldu bilmiyorum. Hatta kız bana her yerden ulaşmaya çalışıyor. Ulaşamıyor. Instagram'dan da yazmış. Normal TikTok hesabımdan da yazmış. Ee, bir de Twitter'ımı bulmuşlar. Twitter'ımdan yazmayın. Twitter'ımı bulmuşlar <laughs> tamam mı?
Yeterince hızlı göremiyorum.
Oradan falan yazmış.
<laughs> TikTok ve Instagram.
Priv hesabımı bulmuş. En son Priv, benim bir tane TikTok hesabım var. Yedek olarak açmıştım. Ne olur ne olmaz diye. Oradan yazmış, oradan gördüm. Abla sonunda gördüm falan yazıyor böyle. Telefonum orada olmasa gösterirdim. Çok komik ya.
O zaman aşağı Gözde'nin numarasını yazıyoruz. Artık daha rahat bir şekilde ulaşmak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz.
Yeni numara çıkarırsa onu da ekleriz.
Bir beyefendi sana bir anda ekstra yakınlık gösterdi. Bu seni uzaklaştırıyor mu?
Hı.
Buradan da adaylara tavsiye olarak.
Uzaklaştırıyor ya. Yalan yok.
Sana kötü mü davransınlar istiyorsun?
Bir anda...
Hayır şimdi şöyle düşün. Bir anda bütün her şeyle böyle sana geldiğini düşün.
Evet.
Bence çok yalan. İnanılmaz yalan geliyor bana.
Ama bu arada haklı yani, altında bir şey ararsın illa bunu.
Ararsın tabii ki.
Normal insan davranışıdır. Bir anda neden bu kadar yüksek bu? Hani bir yavaş yavaş bekle.
Değil mi?
Evet.
Aşk mı dedin? He.
Hani çok yüksek gelse ıy. Ya da böyle <laughs> çok çok donuk gelse ıy. Hani yok. Benim beğenmem lazım. Sıkıntı o. Beni beğenmiyor, beni beğenmiyor.
Sen o zaman elde edilen taraf değil, elde eden taraf mı olmak istiyorsun?
<laughs> Beni beğenmesinler. Ben beğeneyim. O kişinin bir gözüne şöyle bir gireyim. Sonra onu tutayım, çekeyim. Sonrasını o devam ettirsin. Benim olayım bu. İşte bu, bu da olmuyor. <laughs> Bacım.
Ama zormuş be.
Ama zevkli.
Devamını hiç sen ellemeyeyim mi?
Hayır canım, devamını ben de getiririm. Tamam, üç beş adımda o gelsin.
Dur bir dakika.
<laughs> Bu anları da koyalım bu arada. <laughs> Ben bir saat bir saattir oraya patlıyorum.
Biraz eğsene.
Bakamıyorum da.
Ben de oraya buraya
<laughs>
Benim de gözüm sürekli oraya ka- kayıyor ya.
ayıp olacak diye. Doğru dedim ama değil mi canım?
Bunların hep, buraya kadar hep yalandı orası.
Hayır.
Yalan yok.
Hayır, bir de o saatten sonra yalan olduğunu bilerek dinliyorum.
Geri gelmedi.
Aldığın peki en romantik çıkma teklifi <laughs> neydi?
Hayır ya. Ece bunun şahidi olduğu için soruyor. Yüzde doksan eminim ki.
Ben bilmiyorum. Ve merak ettik.
Gözde benim doğum günümde romantik bir <laughs> çıkma teklifi mı?
Çıkma teklifi cringe bir şey değil mi?
iki bin on altıydı. Bak şimdi. Ya bu... <laughs> Ya bu çok kötü bir anı. Bunu niye sordu ya?
Ama bak cringe bir şey, anladın mı?
Evet bence de.
Hayır bak şimdi çıkma teklifim vardı. Çok eski ama lise zamanlarından böyle. Bayağı uzun süreli bir ilişkiydi. Ece'nin doğum günündeyiz. Bu tutturdu ben geleceğim, ben geleceğim diye. Ece'ye sordum gelsin diye. Ece de gelsin dedi zaten. Nerede kutladık biz ya?
Ne kadar iyiyim ya, sağ ol.
Sahil kenarında mı ne bir yerde kutluyorduk.
Sahil kenarı.
Şimdi bu geldi böyle bir, bir, bir garip garip böyle bir hareketler yapıyor, tamam mı?
Belli bir şeyi var.
Ha böyle bir, ya sana tarif edemiyorum, anladın mı? Bak bir anda böyle oturdu, kayalıklara çekti beni falan. Oturdu benimle konuşuyor, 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 konuşuyor. Ben de hani bitsin artık tamam hadi barıştık ya gel hadi sarılalım bitsin yani. Zaten kaç yaşındayız?
Ha, küstünüz bir de.
Küstük tabii hani ayrıldık ya tekrar barışmak istiyor. Sürekli ayrılıyor benden.
Tamam, ben ayrı olduğunuz kısmı şey yapamadım.
Sonra geri geliyor, ayrılıyor, geri geliyor. En son şu sesi duydum bak. Bir anda ayağa kalktı. Gece on iki falan. Bir anda bağırmaya başladı böyle. Herkes duysun, herkes buraya baksın diye bak kendini yırtıyor ama bak inanılmaz. Böyle, böyle bak kaldı ne oluyor?
Ne oluyor be?
Ne dedi o bana?
Gözde Can.
Hah, bir de Gözde Canlı'ya bağırıyor, Allah'ın belası sus. Gözde Can, Gözde Can benimle çıkar mısın?
<laughs> Bir de soy isim de veriyor bile.
Lan verme, verme.
<laughs> Başkasına da atamazsın suçu.
Nasıl bağırıyor? Gözde Can, ben bu kızı çok seviyorum diye bak kendini yırttı. Bunlar da böyle bak.
Okey.
<laughs>
Böyleler.
Ben böyle bir şey hatırlamıyorum, öyle miydi?
Ben hatırlıyorum bu arada. Ben de böyleyim.
Gerçekten.
Evet ya, öyleydim. Çok mutlu olmuştum. Evleneceğiz falan sanmışım.
Bir de o doğum günümden bir fotoğraf var. on beş yirmi kişi falanız. <laughs> Ama sadece Gözde, ben ve Tutku birbirimize hala görüşüyoruz.
Senin hayatında kova. İmkansız mı?
Peki en son bir eksinle konuştun mu?
Ay konuştum evet. <laughs> Konuştum.
Çok biliyordu da bir sordu zaten gibi geldi.
<laughs>
<laughs>
Konuştum. Konuştum ama ee, kötü şeyler oldu. Sonrasında ben onu gittim yine TikTok'ta ifşaladım mesajlarımızı. <laughs> yetmiş sekiz bin izlenmiş, teşekkürler. <laughs>
Oğlum çok gerici ama ben bir şey söyleyemezsin ki bu kıza artık. <laughs>
Bunu daha TikTok'ta anlatmadım, anlatacağım bu arada da başka bir şey bu. Ee, bir çocukla iki ay önce falan bir date'e çıkmıştık. Zaten date'e çıktık, ertesi gün bitti, hiçbir şekilde hani bir iletişimimiz kalmadı. Biz bir gün karşılaştık falan, buluştuk sonrasında. Çocuk bana şey dedi, arabaya bin-, bindim, biner binmez bana şunu söyledi.
Beni TikTok'ta anlatmazsın. <laughs>
<laughs> Yani anlatacak bir şey vermem inşallah.
Hah, bana anlatacak bir şey var mı? Ben seni zaten anlatmam. Ama bana o malzemeyi verme. Yalan mı?
Günün birinde olabilir.
Ha, bana o malzemeyi verirsen ben seni anlatırım. Mesela anlatacağım. Sen bana o malzemeyi daha yirmi dört saat olmadan verdin kardeşim. Bekle.
Peki fake hesabın var mı?
Zayıf noktaya oynuyor gibi geliyor.
İyi çalıştım bu bölüm diyelim.
<laughs>
Evet, çok iyi çalışmış. <laughs> Benim bir fake hesabım var.
Yalan söyleyemezsin zaten. Yakın arkadaşlarınla dolu stüdyo.
Çok iyi bir fake. Takipçi sayısı yüksek falan vesaire değil. iki yüz kişi ya da üç yüz kişiyi takip ediyordur.
Gerçekçi ama.
Çok gerçekçi.
Peki o fake hesabında neler yapıyorsun?
İki...
<laughs> Bilerek zorluyor. Ne söylemek istiyorsun sen söyle, rahatlayalım.
Çok şey yaptım. <laughs> Bir birisi vardı, çok e, aylar önceden kalma bir çocuk vardı.
Hı hı.
Çocukla işte ilişkimiz bitti vesaire. Çocuk fake hesabıma istek attı.
Çocuk demek ki bütün İzmir'e atıyor ama.
Muhtemelen. Ama çocuk İstanbul'da.
Büyük ihtimalle. Çocuk şehirler arası çalışıyor.
Şehirler arası çalışıyor.
Tüm Türkiye'ye atıyor olabilir mi o zaman?
Çocuktaki muhtemelen. Muhtemelen. Ondan sonra oradan ben de bak kendi kaşındı.
İşte global biri belki de.
Hiçbir şekilde onu hiç işletmedim o hesaptan. Bir kere istek bile atmamışımdır. Bir anda bir baktım istek geldi. Bir anda mesaj geldi.
Madem ısrar ettin. Ben zorlamadım.
Hiçbir suçum yoktu. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben de devam ettirdim.
Peki buradan ne çıkartıyoruz? Hani o konuşmaların bir amacı var mı, altyapısı?
Konuşmam yok ya, dalga geçiyorum. Diyorum ki ben şu an şuradayım. Onunla yaşadığım şehirdeymiş gibi davranıyorum mesela.
Hı hı.
Şu an diyorum şuradayım, hadi gel buluşalım. Onu böyle kaldırtıyorum, hazırlandırtıyorum.
O gidiyor.
Hani süslendirip püslendiriyorum, heveslendiriyorum ve onu oraya götürüyorum buluşma noktasına. Diyorum ki ona bir anda, hani ya ben oraya kadar geldim ama seni hiç beğenmedim, işte hani çirkin misin, kusura bakma falan.
Hı hı. Bu şey ama egosuyla da oynamak bir arada.
Kesinlikle.
O amaç.
Ama bunu neden yapıyorum? Eğer beni çok üzdüyse.
Senin başına böyle bir şey gelse ne yapardın Doğukan?
Bana gelmez diye düşünüyorum.
Bilmiyorum ama.
Geldi diyelim.
Tüh be, hesabı gösterdik. <laughs>
<laughs>
Ay keşke yapsaydın.
İğrenç bir insansın bu arada. Bana mı yapacaktın bunu?
Bu arada buna en çok ben gülerdim.
Bak şimdi benim yemin ederim kötü niyetim yoktu. Bana yazdıkları için ben de karşılığını verdim. Şimdi benim fake hesabımla flörtleşmek istiyor.
Hı hı. Evet.
Ben de <clears throat> istediğini verdim.
İstediğini veriyorsun. Peki seni en çok hangisi üzdü?
Ay çok zor soruydu hepsi.
Hepsi bebeklerim. <laughs>
Şey beni biraz üzmüş olabilir ya. Ee, Narsist Kova.
Hı.
Evet. Çünkü onunla olan ayrılığımızda bir dokuz kilo falan verdim bir haftada.
Ne kadarlıktı ki ilişki?
İki ay. <laughs> İki ayda bana yüz yılın aşkını yaşatmıştı, öyle diyeyim.
Oldu.
Gerzek.
<laughs>
Sevgilisi olan beyler sana yazıyorum.
Sevgilisi olduğunu saklıyorlar. Sonrasında ben öğreniyorum. Sonra ben...
Sen de ama dedektif ha. Çok başarılı.
Evet. Çok iyi bir stalker'ım.
Evet, evet.
Harbi ne
Evet, benim tanıdığım en iyi
Aşırı çok iyi.
kadar zaman harcıyorsun?
stalker.
Çok harcamıyorum.
O halde.
Bir saat, bir buçuk saat falan. Sevgilisi olduğunu öğreniyorum ve söylüyorum karşı tarafa.
Sevgilisine söylüyorsun direkt.
Evet, söylüyorum. Bununla alakalı bir durum olmuştu mesela. Kıza söyledim. Dedim ki bak hani ben sizin sevgili olduğunuzu bilmiyordum. Seninle sevgili olduğu süre içerisinde beni üç kere aradı. Ayrıyeten bana WhatsApp'tan birkaç kere yazdı. Bir de dedim deprem zamanında ben ona mesaj atmıştım işte İstanbul'da bir deprem olmuştu. Ben kendisine mesaj attım, haberin olsun. Ben de sizin ilişkinizin olduğunu bilmiyordum. Ben dedim saklamış. Böyle anlattım, hani bak önemli bir şey anlattım açıkçası kıza. Daha böyle açıklayamadığım şeyler de var.
Önemliydi.
Kız bana şey dedi. Ya anladım canım, biz dedi aynı evde yaşıyoruz da ha, ben şimdi onunla konuşurum. Biz bu hatayı e, onunla konuşup bunu düzeltiriz.
Aa.
Bir hata yapmış. Yani kulağını falan çekti herhalde. Ben öyle anladım açıkçası.
Kreşte sanki şeyini
Hmm.
Evet.
kaybetti, suluğunu kaybetti.
Evet, evet.
Bu ne
Kulağını
Ama demek ki alışkın.
biçim bir...
Daha önce böyle mesajlar gelmiş demek.
Evet, bayağı alışkın gibi.
Hangi eksin sana geri dönsün isterdin?
Be Yalan yazmaya
hiçbirini istemezdim.
Evet. <laughs> O, o yüzden o tarafa baktım.
giriyorlar. <laughs> Direkt kafamı oraya çevirdim ben de.
Sevgili eksi olarak diyemem. Yani sevgili olarak bir ex geçmişimiz oldu diyemem. Hani bir flörtte kalmış bir durum.
Hı hı.
Yani merak eder, merak ediyorum yani hala nasıl olurdu acaba diye. Çünkü güzel olurdu bence. Ama yani olmadı. TikTok'un bilmediği hiçbir şey yok. Her şeyimi anlatıyorum. Tek bilmedikleri olay işte bu son iki ay önce date'e çıktığım o çocuk. Onu bilmiyor kimse. Çocukla biz TikTok'tan takipleşiyorduk. Çocuğun on sekiz takip ettiği falan vardı TikTok'ta. Neyse ben de o zamanlar tabii hikayeleri anlatmıyorum. Bir gün bu hikayeleri anlatmaya başladım. Çocuk beni Instagram'dan ekledi. Ama hiçbir şekilde çocuktan böyle bir mesaj, bir fotoğraf beğenme, bir story beğenme, hiçbir şey yok, sıfır.
Adım yok.
Hiç etkileşimimiz yok. Bir gün ben dışarıya çıktım. Tuvalete gideceğim. Kapının önünde birisi var. Çocuk bana bakıyor, ben çocuğa bakıyorum. Çocuk bana bakıyor, ben çocuğa bakıyorum. Ben de hafif böyle şeyim. Çocuğa bir an böyle yaptım. Aa sen TikTok değil misin yaptım çocuğa, tamam mı? Çocuk da böyle yaptı bana.
<laughs> Güç zehirlenmesi.
Evet.
Benim.
Sonra sonra işte böyle bir kaldık önce.
Tanınıyorum evet. <laughs>
O bana bakıyor. Bundan sonra o bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Ben dedim ki ay TikTok'tan biriyle ta- işte böyle karşılaşacağımı hiç düşünmezdim falan diyorum hala. Çocuk da bana şöyle yaptı. Şimdi nasıl selam vereceğimi de anlamadım. Bana böyle elini uzattı. Bak elini uzat. Bana böyle yaptı. Şimdi böyle bir asker selamı vereceğiz sandım. Sonra şöyle geldi, <laughs> şöyle yaptı.
Berbat.
İçeride böyle millet nasıl eğleniyor. Çocuk böyle nasılsın?
<laughs>
Ben bir an canım, iyi sen nasılsın dedim.
Ben de iyiyim yaptı. İyi dedim tamam hani tuvalete gireceğim. Sırasını falan verdi bana sağ ol. Neyse girdim çıktım falan. Bu da girdi çıktı. Sonra böyle önümden geçti. Ben içeride oturuyorum. Şu el salladı bana. Ben de ona el salladım falan. Bir karşıda duruyor işte sürekli bakışıyor sonra salaktayım ama.
Hı hı.
Ben böyle arkamlarını oturuyorum ama arada böyleyim.
Beğendin de ok.
Bir tık beğendim çocuğu.
Tamam.
Böyle falan böyle falan yapıyorum. Çocuk neyse işte gitti. Ben de şey bekliyorum. Hadi bir mesaj. Yani eminim ki ama kendimden o kadar eminim ki bak. O, he, o mesaj gelecek yani.
Etkiledim.
Hiçbir şey yok.
Aa.
Çocuk baktım story atmış. Gece bir buçuk. Ben mesaj bekliyorum. Çocuk piyano çalarken <laughs> story atmış. Abi o story'den anlamalıydım ama. Ondan anlamalıydım biliyor musun?
Yani bir
Neyse bu bana uzun süre yazmadım.
eksi mi böyle storyler?
Bir hafta falan.
Piyano çalması. Storiesi yani.
Ya bence gereksizdi. Gece bir buçukta piyano çalarken.
Bir de mekandan çıkmışsın.
Bir de yani.
Gece bir buçukta ne geldi aklına?
Ama minikten çıkmışsın anladın mı?
Yani evet.
Neden Mozart çalıyorsun <laughs> ya?
Gerçekten. Ece'nin ben Mozart'la uyuyorum yalanı gibi.
Gördün mü?
Vereyim mi? <laughs> Vereyim sayfasını istiyorsan orada çalıyor. <laughs> Uyurken.
<laughs> Git uyu oğlum.
Neyse ondan sonra <laughs> aradan iki gün geçti hala bir şey yok.
Kuduruyorsun değil mi?
Üç gün geçti yok. Ben işte TikTok'ta yayın açıyorum. Yayına giriyor. Ondan sonra çıkıyor. Bir gün böyle Perşembe günüydü sanırım ya da Cuma günü hatırlamıyorum. Bir sinir geldi bana tamam mı?
Lan yazsana oğlum.
Aşırı sinirliyim böyle ve yazmıyor.
<laughs>
Ve bir gün sonrası da Merkür Retrosu başlayacak. Ben Merkür, ben şey kafasındayım. Merkür Retrosu başladığı anda konuşursak ve bana yazarsa bu iş asla olmayacak kafasındayım.
Hiç yazamam o zaman.
Ve bir anda böyle ulusa çağrı yaptım. Canlı yayındayım.
Merhaba. Benim adım Nergis. Soyadım Aksu.
Saçımı başımı düzeltiyorum. Bir yere gideceğim. Bir an böyle elimde fırça vardı. Masanın üstüne böyle attım. Dedim ki
Kaldır işte onları. Kaldır. Kaldır.
bana bak çocuk dedim. Benim dedim izlediğini biliyorsun. Bana dedim bugün dedim yazdın yazdın. Yazmadın ne seninle mi uğraşacağım be ben yaptım.
Engel.
Çocuğa direkt böyle yaptım. Ama çocuk izlemiyordu o sırada. Sonra işte bana diyorlar ki abla işte date'e çıksan ne giyersin? Ben anlatıyorum ben bunu giyeceğim, şunu giyeceğim. Çocukla buluşacağıma eminim ama. Bunu giyeceğim, şunu giyeceğim, işte ayağıma bunu giyeceğim, o da bunu giysin falan derken bir anda çat diye bana mesaj geldi.
Kafada kurdu. Kombin hazır.
Ne yapıyorsun çocuktan?
İzlemeden emin misin?
Yep.
Yine izlemiş.
Bence izlemiş. Yani çünkü izlemiyor bu arada, imkansız.
Ne yapıyorsun dedi. Sonra hemen buluşalıma getirdi konuyu. Direkt hani hemen açtı kapıyı. Dedi ki işte yarın dedi müsait misin buluşalım, müsaitim. Ama ben şey dedim, ben bir işte bakayım sana, sana bir haber veririm falan yani.
Bir bakayım programıma, bir bakayım, dönerim.
Tamam buluşalım. Ertesi gün işte cuma günü buluşacağız. Bir ortak noktada böyle denk geldik falan.
Çocuk böyle indi arabadan, kapımı falan açtı. Hanımefendi falan diyordu bana. Çok kötü bu arada.
Kötüymüş o. Çok kötüymüş.
Çok kötü. Travma oluştu bende bu arada. Çok kötü.
Hanımefendi biraz kötü.
Sonra neyse arabaya bindi.
Troll niyetli mi?
Yo çok ciddi bu arada.
Ciddi ciddi hanımefendi.
Fake hesabıma da yazdı geçenlerde hanımefendi diye. Neyse gidiyoruz. Bana bir anda döndü böyle yaptı. Söylediğin hiçbir şey giymemişsin. Şey çok güzel. Ee, mesela bir şey anlatıyorsun TikTok'ta, isim vermiyorum mesela, kim olduğunu söylemiyorum. Diyorum ki böyle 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 bir şeyler yaptı bana. Bir anda birisi sana yazıyor. Çocuğun adı bu muydu? Ben diyorum ki evet. Ondan sonra şey demeye başlıyor. İşte bana da bunu yapmıştı. Beni de şöyle dolandırmıştı, misal veriyorum. Ya böyle güzel tesadüfler oluyor. Yani bir bakmışsın seni anlatmışım, birisi pat diye yazmış demiş ki.
Peki ve Doğukan mıydı?
<laughs>
<laughs> Ha ya da kız mıydı?
Ya da kızın, kızın adını yazmış demiş ki
Bana da yaptı. <laughs>
İsim verme Necati.
bana da yap.
La.
Canlı yayınımda çat diye çocuğun ismini yazıyor. Abla bu mu ismi?
Oo, nasıl evet diyeyim kardeşim sana?
Salak yapıyorum ben.
Bir dur.
Bir anda salak falan yapmıyorum. Moderatörlere yazıyorum. Hemen engelle şunu, hemen engelle, bir daha yazmasın. Travmalarımı seviyorum. Onları da normalleştirdim. Travma gül de
Hazırsanız minik bir...
Üzücü.
diyebilirlerdi.
Arkadaşlar.
Çocuklar, Allah rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor, güneş.
Şimdi minik bir oyun oynayacağız. Birkaç soru soracağız. Bunları da travma mı değil mi Gözde Hanım karar verecek.
Sevgilinin Insta geçmişinde eksinin aratını gördün. Aratmış eksini. Travma mı?
Ya travma değil ama böyle <laughs> böyle büyük bir kavga sebebi olabilir yani.
Sağlam bir kavga.
Evet. Ama travma değil.
İyi bir kavga.
Şimdi istek atsa okey.
Travma mı o?
O travma olur ama sadece böyle bakması falan değil herhalde.
<laughs> Ok.
Sana eski sevgilisinin adıyla seslendi.
Anasının gözüymüş. <laughs> Travma tabii, mamsın.
<laughs> Travma.
<laughs>
<laughs> Mal mısın kanka?
Kanka mal mısın?
<laughs>
Ya mamsın.
Annesinin seni sevmediğini öğrendin. <laughs>
Bu arada buna sadece gülerim. <laughs>
Harbi mi ya? Tadın kaçmaz mı?
Ya kaçar tabii, kaçmaz değil.
Benim çok kaçar. Ha, evet. Annesinin beni sadece para olarak gördüğünü öğrendim. <laughs>
Önünde bir kızla hafif flörtleşti.
Ya anasının gözüymüş kanka, abartma artık.
Ama belli belirsiz. Ama belli belirsiz.
Saçmalama. Travma da değil bu, katliam.
Senden hemen sonra evlendi.
Of, çok zoruma gider.
Bu koyar bu arada. Travma değil de koyar yani.
Bu var ya çok... Bu travma bu arada. Ama bu evet.
Seni eski sevgilisiyle kıyasladı.
Travma.
Saçını boyat dedi.
Of.
Of mu ya?
Rengini değiştir dedi.
Bu çok off değil abi.
Ne alaka?
Ya saçının rengini de...
Ne? Ben istersem saçımın rengini değiştiririm.
Ama sen zaten dört... Sen çok fazla değiştirmedin mi abi?
Ona ne?
Şunu daha çok beğeniyordum ben. Hayatım bu basit bir şey bence.
Bak hayır. Şimdi düşün, ben sapsarıyım mesela. Sapsarıyken biz sevgili olduk. Bir anda bana gelip şu saçlarını da kızıl yapsam ne güzel olur.
Ha.
Bak.
Eski sevgilisine mi acaba? Ya da beğendiği başka bir kızla.
Yedi ceddine kadar stoklarım, o kızılı bulurum.
<laughs> O kızılı bulurum.
<laughs> Anladım, bulurum ve derim ki bu muydu?
Sürekli annesinden bahsetmesi.
Of. Burcu da yengeç mi? <laughs>
Yengeç kanka.
Çok kötü red flag. <laughs> Bu travma bir red flag.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz.
Seviyorum.